Geçinebiliyoruz cümlesi, kelimesi çok genel bir kavram. Yani Tayyip Erdoğan da geçiniyor, ben de geçiniyorum. Veya AKP milletvekili de geçiniyor, biz de geçiniyoruz. Biz geçinmek için emeğimizi, kanımızın son damlasına kadar, aklımızı son haddine kadar kullanmak zorundayız. Hiç hata yapmamak zorundayız. Zaten bitmişiz. Bir de geçinemiyoruz, sağdan soldan alıp borçlarla öyle. Son 4 senedir, 5 senedir ben üzerime herhangi bir şey aldım hatırlamıyorum. Hep eskiler bunlar. Bunlar. Bak bu bir kere 10 küsür senelik şey.
Dikkatli mi kullanıyorsunuz?
Mecburuz. Her hafta yıkamamaya özen gösteriyoruz. Fazla giymemeye özen gösteriyoruz. Yani yırtık pırtık bir şey olmasın da biraz daha kullanalım diye. Bugünkü yöneticileri bize Mars'tan göndermediler. Bunları biz seçtik. Üstelik 20 senedir ısrar ediyoruz. Bugüne kadar geldik. Şu anda hazine tam takır, bir de üstüne borcumuz var. Başkalarının mallarını, tapularını alıp Araplara pazarlayanlar, adamın haberi yok kendi malını satıldığından. Böyle bir zırva saçma bir şeyde yaşıyoruz. Yaşıyor muyuz? Vallahi solucanlar da yaşıyor, biz de yaşıyoruz eğer yaşamak buysa. Erdoğan'a sormak lazım. Ondan önce sarf ettiği uçtuk, uçuyoruz sözlerine ne oldu da ekonomi kurtuluş savaşına geldik? Ne oldu bu ülkeye? Kuru fasulyeyi ithal ediyoruz. Nasıl tarım ülkesiyiz? Buğdayı, unu bırak onları, samanı ithal ediyoruz. Utanmıyorlar da yani. Yani bizi bu hale düşürenler utanmıyorlar, çıkıp konuşuyor. Hak ediyoruz. Şöyle ki biz siyaseti ciddi bir iş görmedik. Siyaseti üçkağıtçıların, hırsızların, dolandırıcıların eline bıraktık. 30 senelik ülke bize kafa tutuyor. Niye? Onda atom bombası var. Sende ne var? Onun diyor doları var, bizim Allah'ımız var. Hadi kurtarsın Allah seni. Hadi. Madem Allah'ın var, tereyağı. Yani Allah'ı da bilmiyorsun. Yani kimse bilmiyor bu ülkede. Müslümanım diyen bir tanesi Kur'an'ı açıp okumuş değil.
Türkiye Cumhuriyeti'ne hayal kurmak zor.
Peki Almanya'da sen buradan oraya gittiğin zaman sana 5000 euro mu veriyorlar ya da 3000 euro mu veriyorlar?
Orada bir markete gittiğin zaman 5 euroya neler alabiliyorsun? Burada 5 liraya neler alabiliyorsun?
Ne alabiliyorsun? Almanya'da ekmek 1,5 euro.
Almanya'da ekmek 1,5 euro ama şimdi baktığın zaman market fiyatları da bir o kadar düşük.
Gayet de geçiniyorlar. Cebinde paraları da var, telefonları da var. Hani herkes diyor ya telefon telefon diyor. Cebimdeki telefon 3000 lira. Camı kırık. İki kere kırıldı, yaptıramıyorsun. 2000 lira.
Almanlar Audi'leri, Mercedes'leri, BMW'leri, Porsche'leri üretirken 1930'da 40'ta senin ürettiğin marka var mı? Soysana bana 1930'da şu arabayı ürettim, şu marka ürettim.
Senin bahsettiğin tarihlerde Türkiye 5 ülke arasında uçak ihracat eden ilk ülke. Ne oldu?
Bak
Menderes o uçak fabrikası kapattı. Araştır, öyle konuş. Ezbere konuşuyorsun.
ben cahil.
Siz manipülasyon yapıyorsunuz. Doğru olmayan şeyleri söylüyorsunuz. Ben sana anlatayım.
Şimdi ben
On binlerce fabrikalar yapıldı. Son 20 yıldır hangi fabrika yapıldı? Ve yapılan yollar, köprüler bu ülkenin kara delikleridir.
Biliyor musun siz?
Doğru.
Geçmediğin yollarda para ödüyorsun hazineden.
Sony Japonların, Bluetooth'lu kulaklar Japonların, arabalar Almanların. Sen 1930'da, 40'ta, 50'de, 60'ta ne ürettin? 70'te, 80'de. Diyorsun ki Almanya'nın para birimi benim aynı olsun. Olsun da kardeşim. Ha.
20 yıldır tek başına dikensiz bir gül bahçesi gibi ülkeyi yönetiyor.
Bak. Ha.
Ne yaptınız?
Bak.
Ne?
Bak şimdi.
Satılmadık hiçbir şey kalmadı.
Televizyonlar kimin, bunun finansmanı kim çıkarıyorsa bu onun çıkarına doğrusuna yayınlayacak. AKP'nin çıkarına yayın yapan hangi televizyon var? Bu. Onun finansmanı o sağlıyor. CHP'li kimin finansmanı sağlıyorsa o onun çıkarına yayın yapıyor. Bağımsız medya denen bir şey yok.
Ben eskiden hiç sevmediğim gazeteler olsa bile alır okurdum. İçine mutlaka doğru düzgün köşe yazarlığı yapan insanlar vardı. Şimdi gazeteleri gördüğüm zaman %90'ı atıyorum başka masaya. Midem bulanıyor. Basın kesinlikle özgür değil. Yandaş basın bile özgür değil.
Peki bu ekonomik sıkıntı için dış güçlerin oyunu deniyor. Sizce böyle midir?
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Sen şimdi dış güçler Türkiye borç para veriyor. Mesela ben esnafım. Birisine eğer vadeli mal veriyorsam o esnafın batmasını ister miyim? Dış güçler Türkiye'nin batmasını istemiyor.
Bugün tarım hayvancılık kim yapıyor? Halktan insanlar yapmıyor. Büyük şirketler yapıyor. Ürettiğin patatesin %80'ini sen...
Kim destekliyor peki bu şirketleri?
Bakın ben şimdi bitiriyorum. %80'i ürettiğin patatesin yurt dışına satarsan, iç piyasaya %20 bırakırsan ne olur? Arz talep dengesi bozulduğu için patatesin kilosu 1'den 5'e çıkar.
Öyle bir şey yok. Türkiye her şeyi dışarıdan alıyor.
Abici Monsanto nedir?
Keşke öyle olsa.
Carnegie nedir? Bunları araştıracaksın. Ondan sonra geleceğiz.
Keşke öyle olsa, öyle değil.
Seninle birebir muhabbet edeceğiz.
Bak, serbest bırakıyor, buğday geliyor.
Pardon, pardon, bak bunların konuşmasını dinliyorum deminden beri burada.
Tamam sen tamam.
Bakın şurası kimindir?
Evet, aynı.
Şurası kimindir efendim? Siirt'te kimin? Emine Hanım'ın tanıdığı. Bakın ne kadar çıkıntı yaptı. Bizim burada özgürlüğümüzü kısıtlı bir. İkincisi belediye başkanı. 10 sene beri burada kentsel dönüşüm. Millet mağdur. 1180 lira kira bedeli veriyor. Ben 3 milyon kirayla evde duruyorum. 10 sene beri evimi yıktırmadım. Geçen gün diyor ki gelir senin evini yıkarım. AK Parti'den çalışmayan bir adam. Belediye başkanımız. Biz hizmet istiyoruz. Akı da bir, beyazı da bir, karası da bir. Aç diyoruz ekmek. İmamoğlu'nu destekledik. Tamam mı? Kaç para yaptı ekmeği? 2 lira yaptı. Neden efendim 1.75 yapmadı? Hani diyoruz biz Tayyip'i beğenmiyoruz. Ben Tayyipçi de değilim, İmamoğlu da değil, CHP'de. Ben vatandaşım. Çalışıyoruz yani. Ne yapıyorlar efendim? Yol yaptık. Kime yaptın efendim? Araplara mı yaptın? Bana hizmet et. Bu adamlar bizi burada soyuyor. Bizi burada eziyor. Bizim öncelikli konumuz nedir biliyor musun? Açlık ve baskı. Bu baskıdan kurtulmamız lazım. Ne yapalım? Örgütlenelim mi? Sokağa mı çıkalım? Adalet diyorsun, yasa diyorsun. Hangi yasa? O yasa bana işlemiyorsa demek ki bu dünyada, bu ülkede hiçbir şey doğru düzgün gitmiyor.
Bak şimdi İmamoğlu
Çiller zamanında çok çalıştık. Ben dolarla çalıştım. Ben iflas ettim. Ben dericiyim. Kapalı çarşıda.
Çiller çok soydu diyoruz. Özal çok soydu diyoruz. Ama halka da bir şeyler verdi giderken. Biz bunlardan bir şey göremiyoruz ki. Açlıktan başka, sefaletten başka. Bizim ne dinimiz kaldı, ne ahlakımız kaldı, ne özgürlüğümüz kaldı. Bir de açlık sefaleti. Kim gelirse gelsin şu ülke kurtulmaz.
Böyle
Ekmek halk ekmeği olduğu halde 2 TL satılamaz. Fakiri de alıyor, zengini de alıyor. Zenginler bile artık kendisini halk ekmeğine vermiş.
o zaman İsa Büyükşehir Belediyesi zararına mı satsın?
Bir ekmeği sen 4 lira veremezsin.
İsa Büyükşehir Belediyesi zararına mı satsın?
Fırına gidiyorsun, hayır fırına gidiyorsun, 4 lira ekmeği veriyorsun.
Ben 3 liraya alıyorum. Sen nasıl 4 liraya alıyorsun?
Cebinde ne kadar para kaldı?
Ben 3 liraya aldım.
4 lira, gel Bayrampaşa'ya gel.
3 lira. Bakın.
BİM'de 2.25.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi bak bir saniye.
2.25 BİM'dekiler bayat, ben onu nasıl alayım şimdi?
Yo, ben her gün alıyorum, çok taze.
Büyükşehir Belediyesi yok. Büyük
Evet, bir çuvalın 400 lira ne demektir bu ya? Türkiye battı ya. Yapmasınlar abi.
Abiciğim sen de mi bak okuyacaksın tarım ve hayvancılık hakkında kitapları okuyacaksın, göreceksin.
Okuyamıyorum işte. Okuyamıyorum.
Buğdayın fiyatı niye artar?
Kitap yok. Kitaplar pahalı.
Petrol niye artar? Neden?
Kitap alacak paramız yok.
Dünya, ha, eminim öyledir.
Ya
Abi aynı dili konuşuyor.
Bak Amerikalı mı yapmış?
Suriye ile kendini kıyaslarsın.
Ha bir dakika sana göre öyle.
Irak'la kendini kıyaslarsın.
Ha, bir dakika. Almanya'da Almanya'nın milli eğitimini Amerikan danışman mı yapmış? Japonya'nın milli eğitimini Amerikancı danışmanlar mı yapmış?
Almanya'ya bak şimdi, sen şimdi Almanya'yı ve Amerika'yı kıyaslayabilirsin ama Türkiye'yi kıyaslayamazsın.
Ha.
Öyle.
İnsanlar yok reis baştan gitsin, o HDP'ye verelim, yok başka partilere verelim falan filan diyorlar. İnsanlar kendi ceplerini düşünüyorlar, hiç vatanı milleti düşünen yok. Hani HDP'ye verelim veya başka kelimeler kullanıyorlar. Hani bunlara gerek yok. Birazcık ceplerini değil vatanı düşünsünler. Hani hepimiz bu bayrağın altında yaşıyoruz. Hepimiz Türk'üz. Hani nasıl desem, kendi çıkarlarını değil de vatanın, milletin hani yararlı olacak şeyleri düşünseler daha güzel olur bence. Sadece vatan diyorum. Diyorlar ki HDP gelsin, reis gitsin baştan, HDP gelsin, o gelsin. Ya HDP geldikten sonra senin cebinde para olacak mı? Bırak cebinde para olmayı, vatanın olacak mı ya? Hani vatanın olmadıktan sonra cebinde para olsa ne yazar? Çoğu kişi söylüyor, benim babam da muhabir. Hani o da röportaj yapıyor. Ben babamla birlikte gidiyorum. Ahsen TV, Bülent Yapraklıoğlu, benim adım Muhammed Musa Yapraklıoğlu. Hani insanları görüyorum sokakta. Diyorlar HDP gelsin, o gelsin, bu gelsin. Birazcık hani vallahi hani düşünmeleri gerekiyor ya. Vatanı düşünsünler ya. Başka bir şey düşünmesinler.
Vatan diyorum, 5 milyon yurt dışında ekmek bulamıyor, oraya gidiyor.
Ya abi bir şey söyleyeceğim.
Sen vatan diyorsun. Yaşanmadığın yer vatan olabilir mi sen yaşayamadığın yer?
Yurt dışındakiler tam vatan gidiyorlar da. Abi hani yurt dışındakilere çok özeniyorsunuz. Yurt dışında vergi almıyorlar mı? Gelir vergisi bile alıyorlar.
Alıyorlar, alıyorlar.
Tamam.
Ha. Ama işsizlik paran var orada.
He.
Bir sana veriyor, bir 700 euro para veriyor sana.
Tamam, tamam veriyorlar. Tamam ama bir şey söyleyeceğim.
Burada hiçbir şey vermiyor.
Ya ben bir Almanya 2. Dünya niye sanayi devi oldu?
Ha.
Niye Türkiye hiçbir şey yapamadı? Niye Türkiye hiçbir şey yapamadı abi?
Bilmiyorum. Söyle, söyle o zaman neyse.
Niye 2.
Neden?
Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra Almanya sanayi devi oldu?
Tamam. Niyeyse söyle. Neden yapamadı Türkiye?
Niye yapamadı?
Ha, neden yapamadı? Dur.
Başımızdakiler yüzünden yapamadı.
Tamam söyleyeceğim şimdi.
O zaman CHP vardı başımızda.
Tamam dur bir dakika şimdi.
Ne yaptı diye soruyorsunuz da. Abla bir şey söyleyeceğim.
Ben açık konuşayım. Bu AK Parti giderse kimse de namus da kalmaz, şeref de kalmaz. Ben açık konuşayım.
Benim namusumu ne anam korur, ne kocam, ne parti, ben korurum. Benim anam babam 91, 100, şimdi 100 yaşında olacaktı. 5 vakit namazını kılan, tevcitli Kur'an okuyandı. Hiç kimseyle namus gitmedi. Din de gitmedi.
Bir şey olunca bu devletin polisine gitmesini biliyorsunuz.
CHP'liydi. Ne bilmem neliydi. Ha?
Askerine gitmesini de biliyorsunuz.
Hukuk yok, din yok, iman yok. Dini kullanıp da bana din Allah'la kur arasında.
Yo, ben dini katmıyorum.
Partide din olmaz.
Ben dini katmıyorum abla.
Bunlar, ben
Tamam abla, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben gencim.
buna zıt oluyorum.
Bak yanlış anlama.
Dini alet etmeyeceksin. Din Allah'la kur arasında, bu dünyevi işi.
Ben dini karıştırmıyorum zaten.
Hiç araştırmıyorlar.
Ben vereceğim, sen vereceksin.
Hiçbir şey araştırmıyorlar.
Aynen öyle.
Hiç
Orası bak, orada
Ama bu dünyada
okumuyorlar.
haklısın, ben orada bir şey
geçimin
Okusunlar,
demiyorum.
hesabını onlar verecek.
araştırsınlar.
Ama abla önce bak, şimdi ben gencim.
Araştırmadan kulaktan dolma bilgilerle kimse gidip konuşmasın.
Ben hazıra konmuşum.
Birazcık araştırmak gerekiyor.
Şu an ben baba parası da yiyorum.
Birazcık böyle dinlemek, öğrenmek gerekiyor.
Kendi çalışıp kendi paramı da yiyorum.
Hiç kimse dinleyip öğrenerek konuşmuyor.
Ben ayrı evde de kalıyorum. Anladın mı?
Herkes kulaktan dolma bilgilerle konuşuyor.
İçkim var, sigaram var, her şeyim de var. Ben bu
Kimse...
Ben araştırıyorsun
Değil mi?
her şeye para
Ben araştırıyorum.
galiba.
yatırabiliyorum değil mi?
Hani ben bundan 20 sene öncesini de araştırıyorum.
Dini alet edip içkiyi niye
Kemal
Ben dini alet etmiyorum
kullanıyorsun haram?
Kılıçdaroğlu'nun hani SGK'yı mı ne
şimdi.
Diyorsun din elden gider.
ismini unuttum. Orayı nasıl batırdığını da araştırıyorum.
Böyle şeyler niye var? Seni bana bak.
Anladınız mı?
Böyle röportajlar niye var?
İnsan her şeyi araştırıyorum.
Seni bana...
Daha dünkü biz kaç yaşındayız? 30 liraya aldım bu sütü. Bak 30 lira bu, 30 lira. 3 kilo süt 30 lira.
Önceden abla.
Ama gelişen bir ülke, bak bir şey söyleyeceğim hiç.
Önceden ne vardı? Önceden de biz daha hayatı.
Önceden yoktu, bulamıyordunuz ama.
Nasıl yoktu? Köy her şeyde nasıl yoktu?
Ekmek kuyruklarındaydınız önceden. Ha?
Tamam.
Hiç kuyruğa girmedim.
Gaz kuyruğuna girmedin mi sen?
Ben hiç girmedim hayatta. 65 yaşındayım.
Tamam abla. Sensin abla.
Girmedim.
Sensin kralsın abla, sensin.
Girmedim.
Tamam. İyi günler.
Girmedim.
Teşekkürler.
65 yaşındayım, hiçbir kere kuyruğa girmedim.
Hani bize söz verdiğiniz için.
Biz Türk parası alıyoruz, dolara göre her şey artıyor harcamalarımız. Nedir dolar? Biz Amerika'da yaşamıyoruz. Türk parası, o zaman Türk parası kalksın dolar geçsin ya da bizim TL'miz ne oldu? Bir pahalılık, dolar arttı, her şey fırladı, dolar düşüyor, bir şey düşmüyor. Evet.
2013 yılında 13 yılında 103 milyar dolar dış ticaret açığını kimse söylemiyor. Dolar düşük, bak dolar kuru 2 lira olduğu zaman iPhone getirdim 1 milyon tane. Bir ayda satıyorum hemen. Neden? 4 milyar herkes alıyor. Ama iPhone dolar kuru yukarıda olduğu zaman 1 milyon iPhone getiriyorum. Kimse alamıyor. Neden? iPhone'un fiyatı 40 milyon olmuş, 30 milyar olmuş.
Evet.
Sınırlı kişiler alıyor. Yurt dışına dolar çıkışı engelleniyor.
Bir de sizi mahveden
Bakacaksın.
Abi bir şey söyle.
bak dışarı bağımlılık.
Dolar dolar diyorsun. Dolar yükseldiği zaman ilk siz gidip yatırım yapıyorsunuz. Dolara yatırım yapıyorsunuz. Dolar atıyorsunuz.
Allah hiç yapılmadı bak Türk alem.
Dolar bozduruyorsunuz. Siz bu şekilde yaparsanız, bak abla siz bu şekilde yaparsanız
O zaman başım bak bir laf vardır. Hoca imam affedersin osurursa cemaat ne yapmaz?
ama şu an ben başka bir şey söylüyorum ama sen dolar
Onlar dolarları paketliyorsa halk da onu alır.
yükseldiğinde gidip dolara yatırım yaparsan, dolar bozdurursan zaten dolar yükselir ki.
Ben hiç dolar almadım. Eskiden de alıyordum.
Bak dolar yükseldi, senin faizin düştü ama.
Benim
Senin şu an elinde kullandığın telefon bile yabancı ülkenin. Bir şey üretmiyorken gelip diyemezsin ki benim dolar neden benim Türk fiyatını etkiliyor.
ben ne diyorum bak.
Neden etkiliyor? Çünkü dışarıdan alıyoruz.
Üreteceğiz, üreteceğiz kardeşim.
Üret abla,
Ama
Bizi bitiren ben üreteceğim.
neden üretmiyorsun ama burada konuşarak
üretebiliyor.
Ben üretiyorum.
üretemezsin. Burada şu an böyle konuşarak üretemezsin.
Ben çalıştım, ürettim, emekliyim.
Ürettin, ne ürettin?
Her şey
Ama ne
Pardon, kaç yaşında emekli
ürettim,
ürettin Allah
oldunuz?
çalıştım.
aşkına ya?
Pardon,
Bir tane
Ben ne
pardon.
minik Türk arabamız yok ya.
yapayım?
Pardon, kaç yaşında emekli
Ben mi
Allah aşkına neyi
oldunuz?
üreteyim kardeşim?
ürettiniz ya?
Pardon.
Sizler üreteceksiniz.
Ya abla çok yanlış konuşuyorsunuz bence.
Pardon, kaç yaşında emekli oldunuz?
Biraz
He?
Siz de 20 sene çalışıp 30 sene maaş alanlardansınız değil mi?
Evet.